Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de insanlara tebliğ ederken Allah'a inancı, Allah'a inançtan sonra ahirete inancı insanlara tebliğ ediyor. Mekkeli müşriklerin konumuna biraz daha baktığımızda Mekkeli müşrikler o zamanın halkı Allah'a inancı var. Nasıl var? Allah'ın yeryüzünü yarattığını, kainatı yarattığını, insanları yarattığını kabul ediyorlar. Zaten putlara da taparken putlara tapıp Allah'a yaklaştırma adında bir aracı olsun diye putlara tapıyorlar. Ama bununla beraber bu bu şekildeyken ahiret gününe inanmıyorlar. Yani insanlar öldükten sonra tekrar dirilmeye inanmıyorlar. Bu şekildeyken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onlara tebliğ ettiğinde bazı müşrikler yerden kemikleri alıp böyle elleriyle ufak edip biz bu kemiklerden tekrar dirilecek miyiz diye söylüyorlar. Allah Teala da bunlara kendisine söylüyor. Siz Allah'ın tabiri caizse bizim sizin kemiklerinizi bir araya getiremeyeceğimizi mi zannediyorsunuz diye soruyor kendilerine. Halbuki insanoğlu düşünse, o zamanki müşrikler düşünse, insanoğlunun başlangıcına baktığımızda, yani yaratış, yaratılış serüvenine baktığımızda tabiri caizse pis bir sudan başlıyor, kan oluşuyor, deri oluşuyor, et oluşuyor, kemik oluşuyor. Allah-u Teala'nın mucizevi varlıklarından bir tanesi meydana geliyor. Bir kere yaratmış olan Allah-u Teala tefekkür etseler, düşünseler, biraz daha ince boyuta çıkmaya çalışsalar, Allah-u Teala birinci kez yaratmaya kadir ise, ikinci kez başka ayetlerin mealine baktığımızda manen tabiri caizse diyor ya, birinci kez yaratmak daha zor değil midir ki ikinci kezi söylediğinizde ikinci kez daha kolaydır. Gerçekten de öyledir. Bir şey yoktan var ettiyse ikincisini ortaya var etmek Allah-u Teala için kolaylık meselesi değildir bu. İnsanın mantığına uysun diye söylüyor. Yoksa Allah-u Teala için hiçbir şey zor veyahut da kolay manasını içermez. Bizim mantığımızın yürümesi için müşriklere baktığımızda diyor ki hani yoktan var eden Allah ama ikinci kez dirilmeyi kabul etmiyorlar. Niye kabul etmediklerini birazdan bazı ayet-i kerimelerden öğreneceğiz inşallah. Allah Teala bunlar bu şekilde söylediğinde hani biz öldükten, kemik olduktan sonra tabiri caizse bizim kemiklerimizi tekrar mı diriltecek? Bunları mı tekrar hani tabiri caizse un ufak olduktan sonra tekrar mı yaratacak dediğinde Allah Teala devam ediyor ki Bela kadirine ala en nusevviye benane. Bilakis biz tabiri caizse o sizin hani söylediğiniz iri iri kemikler değil, biz insanların parmak uçlarından başlayarak kemiklerini bir araya toparlarız. Biz bu ayet-i kerimeye baktığımızda gerçekten mucizevi yön, Kur'an'ın mucizevi yönünden bir tanesini daha görüyoruz. Diyor ki biz parmak uçlarından başlayarak bile kemiklerini bir araya getiririz.
O zamanı düşündüğümüzde parmak uçları şu anki günümüze kadar hani belki bu kadar önemi yoktu. Şu an baktığımızda insanları birbirinden ayırt eden özelliklerden bir tanesi de parmak uçlarındaki halkalardır. İnsanları birbirlerinden ayırt etme meselesi. Günümüzde de baktığımızda işte bir emniyetle işimiz olduğunda, bir şey olduğunda parmak izimizi alırlar ki işte bizi birbirimizden ayırt etsinler de tanısınlar, çıkarsınlar diye. İşte Allah-u Teala bu noktaya tabiri caizse dikkat çekiyor. Siz kemiklerden bahsediyorsunuz ama biz sizi parmak uçlarınızdan başlayarak kemiklerinizi bile toparlamaya kadiriz diye söylüyor. Burada Kur'an'ın mucizevi yönlerinden bir tanesini daha söylüyor Allah-u Teala. İşte dedik ya, Mekkeli müşrikler Allah'ın varlığına inanıyorlar. Allah'a yakınlık adı altında putlara tapıyorlar. Bununla beraber Allah'a de tekrar dönüleceklerini kabul etmiyorlar. Bunun sebebini ayet-i kerime açıklıyor. Şöyle diyor ki: Bel yuridul insanu liyefcure emame. İnsanoğlunun tabiri caizse hani bunu kabul etmemesi, dirilişi kabul etmemesinin sebebi önündeki vakitte günah işlemek istediğinden dolayıdır. Yani yaşayacağı vakitte öleceği zamana kadar bu zaman zarfında kendisi etrafında bir helalin veyahut da haramın olmasını istemediğinden dolayı dirilişi kabul etmiyor. Yani eğer dirilişi kabul ederse Allah'ın kendisine emir ve yasaklarının muhatap olacağını kabul etmek zorundadır. Çünkü dirilişi kabul ettiğinde helaller ve haramlar, emirler ve yasaklar ortaya çıkacaktır. Bu olduğunda da rahat rahat günah işlemeyecektir. İşleyemeyecektir. Çünkü diyecektir ki ben dirilişi kabul edersem Allah beni diriltecek. Dirilttikten sonra da işte hesaba çekecek, ya cehenneme ya cennete götürecek. Ben ise Allah'ın tabiri caizse bizi var etti, yarattı ama dünyada hükmetmesini tabiri caizse kabul etmiyorum diyor. Tabiri caizse Allah yarattı, başıboş bıraktı. Böyle bir anlayış içerisindedir. Haşa. Biraz düşünseler, dedik ya biraz tefekkür etseler, hani kendisinin, insanoğlunun kendisinin yaratılışına baksalar, kainata baksalar, evrene baksalar ki evren öyle bir şekilde yaratılmış ki, dünya öyle bir şekilde yaratılmış ki sadece insanoğlunun hizmetine verilmiş. Bu şekilde düşünseler, kendi yaratılışını düşünseler, bu yaratılış da bir yere dayanması gerektiğinin farkına varacaktır. Ama bunu düşünmüyorlar. Niye? Çünkü hesaplarına gelmiyor. Çünkü Allah-u Teala insanoğlunu yaratırken dünyayı kendisinin ayakları altına verdiğinde Allah-u Teala insanlardan kulluk istiyor.
Kendisine samimi bir şekilde kulluk istiyor. Ama insanoğlu ne yapıyor? Bazıları müstesna, çoğunluk Allah'a tabiri caizse sırtını dönüp inkar içerisine giriyor. İşte insanoğlunun kabul etmeme sebebini de Allah Teala bu şekilde açıklıyor. Diyor ki tabiri caizse kendi önünde, kendi zamanlarında yaşayacağı o dar vakitte, halbuki düşünse Allah Teala o yaşayacağı dar vakitten ziyade kendisine hiçbir bitmeyecek şekilde bir hayat verecek. Bunu kabul etmeyip buna sırtını çevirip işte o dar vakitte öleceği eceline kadar günah işlemek istediğinden dolayı dirilişi, yani Allah'a olan inancı tam bir şekilde yerine getiremez.